Bildiğiniz gibi Valorant artık tek düze bir oyun haline geldi. Yani Jett main biri açıyor oyunu, Ranked'a giriyor, Jett seçiyor, oyun bitiyor, bir daha başlatıyor falan filan derken ben de artık bu durumdan sıkıldım ve dedim ki hiç oynamadığım ajanları oynasam acaba bu oyun bana eskisi gibi hissettirebilir mi? O yüzden hiç oynamadığım ajanları buldum ve onlarla oynadım. Bakalım hangi ajanlarmış ve eskisi gibi böyle bir zevkli bir oyun oynayabilmiş miyim? Hep beraber göreceğiz. Şimdi hep beraber bakacağız. Ben de bilmiyorum en az hangi şey oynadığım ama büyük ihtimalle Harbor olmasın ya. Harbor sıkıntı. Harbor değildir umarım. Ne bileyim ben aslında Raze falan da oynamıyorum. Şimdi bakacağız. Bakacağız. En aşağılara iniyorum. Veto var, Yoru var, Astra. Aha. Harbor değil. Harbor oynamışım bak. Cypher mı? Aa, bunları birer kere oynamışım. Bu sene çok maç atmadığım için büyük ihtimalle. O zaman şöyle yapacağız. Bu birer kere oynadıklarımı şöyle bir tur attıracağız. Şimdi ekledim Harbor, Astra, Yoru, Tejo, Cypher. Astra kazandı. Hayırlı uğurlu olsun. Çok hızlı bir çekiliş oldu. Bu maç Astra oynayacağız. Yani smoke oynamayı da çok sevmiyorum da. Yapacak bir şey yok, bakalım oynayalım. Aa, gece pazarını açmamışım lan, durun serisinden. Gece... Oğlum buna lan iyi gibi ha. Şekli değişmiş. Hemen şunları bir aradan çıkarıyorum. Ondan sonra bir tane sarı koyuyorum. Oğlum açılmadan açıldı. Nasıl oldu bu? Şöyle yapınca bu ne ama? Böyle oyun mu olur ya? Bu ne? Minima karambit. Mükemmel. Harika. Neyse biz maçımıza gidelim. B var. Oğlum yanlış şeye bastım. C'ye basacaktım.
beş bu arada.
Oo, bizim takım patladı.
Oğlum gelmiş amına koyayım, info yok mu?
Ya C'ye basacaktım, F'ye bastım, adamı yüz yirmi dört vurmuşum bir de ya.
Ben öldüm ya kanka önünde.
Neyse. C'ye bassam almıştık eli bu arada. Patladı mı lan? Aa harbi patlamış he.
Alsana o.
Ben bu şarı galiba çözdüm. Ne diyorsunuz o işe?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey bildiğim yok.
A var hızlı gibi.
Kim var? Retake alabilirsiniz.
Seçler bana.
Çocuğa bir yardım edemiyormuşuz. Bu şimdi biri midden çıkar ya.
Vice'i görmedik mi? Dikkat et Astra.
Dikkat dikkat.
Spike yerleştirildi.
Breach ultiniz var ya sayda. Beklesenize. Atıyor ulti atıyor. Oynayın.
Oğlum ya A'da var kanka.
Ah yakın sol.
üç C T tutuyor herifler.
Oğlum ne güzel çekmiştim çocuğu ya. Alın lan böyle.
Son oyuncu.
Ah gitti. Bunlar da full satıştalar ha. <laughs> B smoke. Böyle kendime bir şey yapayım. Lan bak yine F'ye bastım ya. Öldüm galiba.
Dur.
Side.
Oğlum ben niye F'ye basıp duruyorum ya? C'ye falan Q'ya bir şeylere basmam lazım. Gidip F'ye basıyorum. Astra Plays'lik bir şey yapamadık. O yüzden şöyle yapacağız. Şimdi buraya smoke açtım, tamam mı? Bu smoke adamlar gelirken bir anda açacağım timingle beraber ve içine gireceğim.
Mid var.
Ama adamlar gelmedi. Aa var lan bura. B de var. Bol mu atıyorlar sadece ya?
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı.
Yani Astra ile yapılması gerekenler şöyle gökyüzüne çıkacaksın, yıldız atacaksın. Adamları smoke açacaksın. Ulan ne oluyor?
A açıldı amına.
Korktum oğlum ya. Bir de yıldız atarken bunlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bunlara da bir yerden pushlayabiliyorlar. Valorant'ın eskisi kadar zevkli olmaması beni çok üzüyor ya. Yani oyuna sanki sadece öylesine giriyormuşum gibi. Eskisi gibi bilmiyorum, zevk alamıyorum. Hani biz mi büyüdük, oyun mu eskidi, ne oldu? Hiçbiri de yıldız smoke bir şey atmadım. Ananı avradınız. Ya oyunda eskisi gibi kaos da yok galiba, ben o yüzden böyle bir ulti çeksem.
Drone'u beklesenize.
Atmadım. Nice threat.
Böyle bir ulti çeksek nasıl olur ki? Gelemiyor sola.
yüz kırk kanka.
Dur ulti açtı, ulti açtı dur.
Bok yedim ben burada ya. Ha tamam, yemedim. on numara ulti atmışım bu arada.
Raze bir can. Arka geldi bir arka.
Arka geldi arka.
Bir arka.
Aa site.
City bir arka.
Spike B'de düştü.
Ah, ikisi de arka.
İkisi de arka.
Ananı avradını nasıl vuramam? Ne diyordum? Ha, eskisi gibi kaos yok oyunda abi. Kaos olmayı olmadığı için de galiba ben eskisi gibi zevk alamıyorum yani oyundan. Böyle kavga dövüş insanlardaki o hırsı temsil ediyordu bana. O kavga dövüşü var ya, ama şimdi olsun, eline sağlık, enti. Hadi bakalım geçmiş olsun. Kanka onu vursan iyiydi. Hep böyle yok ananı avradınız yoklar.
Jet abi.
Kanka daze atayım oradan smoke'tan çıkın istiyorsanız. Şurayı daze'lerim o adamın adamın.
Uçtu base uçtu.
Yakın sağ, yakın sağ. Ya.
Ya <laughs> ben ölüyorum smoke'tan bir de.
Spike ortada düştü.
Vice'la Fade B'de.
Jet dağda.
Bekle vuracağım. Raze Elbow solda kaçtı.
Ah be, döndüremedim. Alın şu eli de bitsin ya, sıkıldım Astra oynamaktan.
Tam ikisi de B, ikisi de B, ikisi de B. Spike alıp geliyorum ben.
Spike alıp gelsenize bridge. Tamam biri base dönüyor. Vur vur. Diğeri middeydi.
Aerodo.
Aa, üçlüydü ama.
Nice oğlum. Let's go, bu kadar.
Saldıranlar kazandı.
Astra oynamak beni sarmadı açıkçası. O yüzden Astra'yı eliyorum. Bir daha kura çekeceğim. Bir hafta oynamamış olmama rağmen bence gayet okey denebilecek bir eğimdi benimkisi. İki de enter almışız. Oğlum Diamond adam gelmiş lan bana. Elo çok düşmüş benim ha. Şuradan Astra'yı çıkarıyorum. Çekilişi yap. Harbor mı? Ya ananız. Harbor Heaven'da güzel akabilir bu arada. Oğlum Harbor nerede amına koyayım? Heh.
Elleri boş kalacak.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Hadi bakalım Harbor nasıl oynanır size bir göstereyim serisinden. Şunu alıyorsun. Bu ne işe yarıyordu lan? Ha, trap. Trap'ti değil mi? Doğru, trap. Tamam. Bu neydi? Geri sar. Ha, T P'si var artık değil mi? Tamam. T P'mizi atarız. Oğlum ben Vice almışım. Vice de değil. Neydi lan bu?
Yani çok iyi ya.
Ananı avradın. Yanlış çarı almışım oğlum. Bu Harbor değilmiş. Amına koyayım, tipleri de benziyor.
Dolduruyorum. Adieu.
Şunu vur la Chamber. Neyse bunu <laughs> oynayacağız artık.
Spike C'de düştü.
Ne yapalım? Bunu bakayım kaç kere oynamışım lan, merak ettim. Bakalım Agents.
Teklifim hala geçerli yani. Benden istediğin kadar
Yani bunu da iki kere oynamışım.
O bunu hak ediyor.
Bu da en az oynadığım sayılır.
Dolduruyorum.
Ben nasıl bunu Harbor sandım oğlum? Tipleri benzemiyor mu ya? Harbor bu değil miydi amına koyayım? Dur bakayım. Valorant Harbor. Oğlum aynısı işte. İkisi de birbirinin aynısı amına.
Şimdi bakın o A'ya kurt attığı için A'yı boş sanıyor ve short'tan gelecek diyecektim ki geldi. Flash atacak, atamadı, öldü. Bu oyun bu kadar basit aslında, biliyor musunuz ya? Şimdi A'ya hepsi toplaşacak, o yüzden A gitmeyeceğiz. Öğretici bir şekilde. Sage A'da mesela. Biraz bekleyebiliriz A'da. O ne lan?
Orada.
Wall şeyimiz, silah sandım. Ya senin oynayacağın oyunu s- Bu arada eğer Valorant puanı almak istiyorsanız bildiğiniz gibi sponsorumuz Gecepin. Buradan ucuza ve güvenilir bir şekilde Valorant puanlarınızı alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde diyelim ki paraya ihtiyacınız var ve Valorant hesabınızı satmak istiyorsanız buradan hemen hesabını tıkla sat kısmından buradan iletişime geçerek Valorant hesabınızı satabilirsiniz. Bu ajan oynamanın bir yolu var. Bakın şimdi T P'yi bırakacağız buraya. Tamam mı? Şuraya. Ondan sonra double door'a yürüyeceğiz. Baktık ölüyoruz. Hemen tak geri dönüp T P. Baktık ölmüyoruz. Devam. Oğlum adam pikliyor lan. Nereye gidiyorsun kardeş?
Deş açtım. Ya ananı sikeyim. Oyun gibi var ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
B üç.
Buradan bir double'a sızma işi var mı benim acaba ya? Ya aynen orada bekle otur ya. Yokmuş. Double double.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Oğlum çık ölme işte. Çık ölme Chamber. Niye ölürsün ki mesela? Abi şu oyunu basit oynayacaksın. Kaç amına koyayım. Kaç. Ne olacak kaçsan?
Bekle bekle. Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş.
Ne görecek? Spike bende. Görüş kısıtlanıyor.
Sen niye pik atıyorsun ki?
Sağ yakın sağ. Oğlum yapma. Helal.
Ah be, bir de backside.
Öyle.
Helal oğlum. Alın böyle de. Dönek şuradan comeback atalım ya.
Adamı demeyelim mi? Yani
Nice oğlum, helal helal. Buradan döndük bu oyun hadi. Smoke attıysa burada değil.
oynuyorum buraya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Niye içine açtın?
Side boş mu lan?
A geçmiş mal.
Dön baba side'dan dön.
Helal.
Arka gelir ha, double door.
iki lan iki.
Side'ın var.
Kör arası yok.
Ben kaçtım vallahi, iki double var beyler. <laughs>
Double aldım ben.
Bir tane daha var.
Tamam, trade aldık, trade aldık. Double'da var. Bu çar oynamayın. Bu çar sıkıcı bir çar. Hiçbir işe yaramıyor. Gidin başka adam akıllı sentineller alın. Chamber member her türlü bunu atar yani. Boş bir çar gibi geldi bana. Geldiğinde bir herkes bir hype'ladı ama oynanacak bir çar değil yani. Boş. Bunu da yanlış yere attık. Geri alamıyoruz mu? Alamıyoruz, süper.
Nasıl lan?
Sağ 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 sağ.
Oo.
Ya seksen vurdum beyler, yapmayın ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo. Sıkıntı oldu bak o biraz. Ya.
En... At ultini. Koşa koşa vuruyor ya.
Yani daha adamı ben.
Oğlum koşarak vurdu beni.
Adamı görmeden öldü.
Benim bu az önceden şimdiye geliş.
Biliyor bize. Longa dikkat et, var long.
Lo sen koş ya Spike'ı.
Helal.
Spike alsana.
Öleceksin mi kanka? Bir arkada. Ananı avradını ya.
Helal. Bir Heaven birisi.
Ah öldü diye döndürdüm.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Gençleştim resmen.
kırk vurdum. Al bu eli ya. Güzel oynadım ya.
Aşağı gelip baitleyecek ultiyi.
Spike kuruldu. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal lan sana. Let's go.
Oğlum, Vurul.
İşte bu oğlum. Bunu şuraya atıyoruz. Bunu böyle mi nereye atacağız şimdi lan bunu? Adamlar gelince mi atmak mantıklı acaba ya? Aynen, adamlar geliyorsa şuraya çakarım. Söylemesine. Yok, oraya kadar çakamıyorum. Nereye çakarım? Havaya çaksam da olmaz.
Kanka buraya bol attı da yani.
çaksam. Aynen, şöyle çaksam bunu kırmak için mecbur. Yani şöyle gelecekler, böyle kıracaklar. Sayda açıklar. Tamam, burada kalsın bu. Geldiklerinde de çakarız onu.
C var ama smoke atma, bekle bir.
Double door geldi. Double door geldi.
At kanka. Gel double yakın. Kanka sarsın, koru beni.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oğlum ananı avradını kimseyi vuramadım ya. O şey nasıl ölmüyor oğlum bu? Kaç vurdum ona? doksan vurmuşum, neyse. En azından bir kill çıkardık, o da kafi deriz.
Ben
Yük kalmadı. Geçiş hazır.
Window.
Ananı avradını gidemedim. Kalabalık burası. Ölüm, öldüm ananı s-
Geliyor sana. Tamam, ben vurup kaç.
Oğlum çok geç T P atıyor. Abo.
Abi çok kötüyüm ya.
Eko'yu vermememiz lazımdı ya. Ya bana da yazar da ben ne yapabilirim? Direkt öldüm yani. beş kişi koştu üstüme. Oy bıçağı da yiyor
Enti ya. Ben vuramadım.
Para da yok.
Vandal'da ne var?
Kaos.
Kanka, kaos çok ya.
Yani az önce niye çekmediniz kanka ya? Eko'yu o yüzden veriyoruz. Bakın iyi dinleyin beni. İlk eli kazandıktan sonra ne olursa olsun silah çekin abi. Al böyle Eko'yu veriyorsunuz. Bak herkes vandal çekiyor. Adam O P çekiyor. Ama ilk eli vermeseydik, pardon ikinci eli vermeseydik paramız olacaktı.
İki sentinel aynı side.
Yani anlatamadım ama işte anladınız siz. Silah çekin amına. Var yine C'ye.
Survival.
Yani oyundan zevk alalım diye oynamadığımız ajanlar oynayalım dedik. Oyundan daha da az zevk almaya başladım amına koyayım. Başka ajan oynasam daha iyiydi. O yüzden siz neyden eğleniyorsanız onu oynamaya devam edin. Oyunun vardır bir bildiği.
Survival atayım.
Ben gidiyorum.
Var yine burası.
Engelleme aktif.
Yakala.
B var, B var, B var, B var.
Oğlum fake mi acaba ya?
Döndürebilirim.
Böyle bir fake'inden bir T P.
Olabilir.
Oo saklan.
Gidiyor mu?
Yani pikliyor.
Gidiyor gibi.
Dönüyorum be.
Ultim var, beni bekleyin, bana baitler.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Körüm ananı avradı.
Abi. O da orada, o da orada, o da orada, o da orada, o da orada.
Half, half o. Bekle, ultim var
Solda, solda.
Arka
Hel.
Nice oğlum, nice.
timing
yüz otuz vurmuşum elemana ya.
Aha C'ye geliyorlar galiba.
Helal.
Helal oğlum.
Ultim hazır.
Bir daha pick demeyeceğim. Double'a kurt.
Kanka
Double var.
Yok C'de.
Double'a
Double verdim.
Double var.
Nice.
Double öldü, daha vardır ya.
Long'unu alacağım. Sen de yok.
Gözlerini
Long'un ben de sen takım kafana göre.
dolduruyorum.
Önünde olabilir Şamir.
Kanka var.
Window çıktı, window çıktı. A girdi, A girdi.
Tamam beşte üç yüz ya rahat.
Dolduruyorum.
Trap neredeydi?
Short.
Kanka hepimiz shift diyelim mi? Bence çakmazlar ama.
Spike yerleştirildi.
Hani bir attı önüne. Helal.
Tam trade'deyim, trade'deyim.
Long gel long.
Arkamız gelir abi.
Bir dakika anne.
Gelmez gelmez.
Oğlum burada burada önümde. Step verdi.
Oğlum ya sandım. Helal.
Yani kim yine saatlik gitmedi böyle oyundan anasını
Sıkıntı yok. Ne? Ha, ne oldu? Geleceğim, dur bekle beş dakika.
Savunucular kazandı.
Nefret ediyorum. Nila.
Son el vurduk biraz dümenden. Sonucu değiliz en azından. Ama bu çarı da oynamayayım. Bu çarı da sıkıcı ya. Sarmadı beni hiç. Bu çarı da sevmedim. Bu ne lan? Sebep olan sorunlardan haber ver. Eyvallah kardeş. Sonuncu değiliz ama dümenden iki bin aldık. Neyse bay bay.